Oyun Disket'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Okan.
Ben Bugra.
Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ee, Minecraft'ın neden ikinci bölümünü çekiyoruz? Çünkü birinci bölüm çok boktan ve dandik olmuştu. O yüzden biz de e, ikinci bölümünü çekerek hem sizi mutlu edelim hem de biraz daha zaman kazanalım istedik. Zaman kazanmaktan kastım şu şekilde. E, Bugra sen bu arada taş kas kanka. Zaman kazanmaktan kastım şu şekilde. E, yani bildiğiniz gibi içerik bulamıyoruz. Günde bir videoya düşmeye karar verdik. Bunu bir arkadaşımız da söylemişti. Şimdilik e, işte bir günlük bir videoya düşüp Kasım ayına kadar o şekilde, Kasım'dan sonra da büyük ihtimalle o şekilde devam edeceğiz. E, bakacağız. Şimdi e, en son ne yapmıştık onlara bakalım. Burada böyle bir şey yapmıştık. Abi bir şeyleri siliyor herhalde de yere atınca. E, tohumlar falan filan var abi. Abi burada bizim şeyimiz olması lazımdı ya. Karpuz şey, bal kabağı tohumu. E, bu arada arkadaşlar biz videoya başlamadan önce biraz odun kastık. Çünkü e, siz çok sıkılacaktınız diğer türlü. Şu şekilde bir altmış dört değil bir otuz versek, bir on beş, hatta bu kadar. Tam karar veremedim çünkü ne yapmak istediğime. Şimdi orası çalışıyor. Kömür yapacağım. Balkabağı tohumumuz vardı. E, turuncu geriye atmadıysa evet atmamış. O mokok olmuş. Yapacak bir şey yok. Şimdi şunu kıralım abi. Evet. Ha. Tamam, buraya şey yaptık. Bunun üstünü de ben böyle bir kapatayım yani. Bugra az önce bunun üstüne zıplamış sanırım. Bugra, senin envanterinde balkabağı tohumu var mı?
Yok abi.
Birimiz üstüne zıpladık sanırım. Bunu buraya koyalım. Arkadaşlar Minecraft'ta Bugra ha ulan yok oldum bir anda. Karşı tarafa geçmiş. Abi ben şu lavın tam üstünü açmak istiyorum ya aslında da. Şurası lavın üstü. Orası da çok şey. Ee, buraya daha düzen verilecek. Ee, şimdi ne yapalım abi? Ee, Bugra şeyden topladığımız saplingler nerede? Sende mi?
Nerede abi?
Sende mi?
Bende bir şey yok abi.
Sende yok mu? Evet, sapling toplamak bulacağım. Bu arada bu ağaç olmuş, ben onu şey yapayım. Yapacak bir şey yok. Şunu koyalım.
Ben ne yapacaktım? Hemen şuradan biraz şey yapıp e, dokuz tane kömürümüz var. Bir tanesiyle şunu şeye yapacağım. sekiz tane kömürümüz var. Tamamdır. Ben niye bunu böyle yaptım ya? İyi, otuz iki tane meşale oldu. Biraz ortamı aydınlatalım. Zombi falan spawn olmasın. Bu arada arkadaşlar spawnları taşıyacağımı söylemiştim. Taşıyacağımı söylemiştim. Onu taşıdım. Ee, çünkü şey olacaktı. Videoda e, sıkıntı olacaktı ve spawnların yerini değiştirmek yerine kazman yok mu? Var mı burada? Ben yap kanka. Bu arada bizde kılıç vardı abi. Kılıçlar nerede? Evet. İlk domuzumuz spawn oldu. Şuraya da bir meşale koyalım. Şuraya da koyalım abi. Ha, şu arayı kapatalım. Bir gider misin yavrum? Teşekkürler. Evet, o sen de toprak kaybettin. Ya ben seni şuradan bir öldüreyim de etini, yününü, sütünü alalım. Ee, abi buraya bir kömür atacağım. Buradaki kömürleri de buraya koyacağım. Biraz odun kömürümüz olsun. Ee, şu an taşımız var abi. Ben şu taşlarla şey yapayım. Şöyle bir bayağı. Tamam kanka, ben koyarım onları. Şu taşları koyayım abi. Üzerindekileri koyayım. Ee, şunları şöyle alalım şimdi. Buraya iki tane et var üzerinde. on tane de burada domuz eti varmış. Yemeyin abi domuz eti yemeyin. Şu olsun. Ondan sonra değiştireceğim. Bugra buraya on tane domuz eti koydum kanka.
Tamam abi.
Ya pişiyor, onlara bakarsan arada ben şuraya doğru biraz şeyi, adayı genişleteceğim.
Ay.
Şimdi abi onu hiç kırmak istemiyorum. Bu neden oluyor hiçbir fikrim yok. O yüzden ona da bir şey diyemiyorum. Şu anda abi her şey yolunda değil mi?
Yolunda abi.
Ee, şuradan genişletmeye devam edelim abi.
Ya aslında şu şekilde genişletsem daha hoş olur. Arkadaşlar iki katlı olarak yapacağız adayı. Yani bir kat alt kat olacak, bir kat da üst kat. Ee, neden böyle yapacağız hiçbir fikrim yok. Ee, üst katta böyle daha düzenli, hoş görünsün diye. Ee, şu an arkadaşlar sunucu dört kişilik. Fazla alma ihtiyacı duymadık. Ee, iki adet arkadaşı videolarımıza konuk olarak alabiliriz abonelerimizden. Ee, bu da bilginiz olsun. Yani söylemiş olalım. Böyle bir şey yapabilir miyiz Bugra? Bence.
Yapabiliriz. Gelmek isteyen olursa.
Aynen arkadaşlar, gelmek isteyen olursa ee, bu videonun altına yorum olarak belirtebilir. Onu da sunucumuzda ağırlamaktan, hani sunucumuzda ağırlayarak bizimle e, bir videoda bulunmasını sağlayabiliriz sanırım. Yani bu kadar yaparız herhalde. Bu kadar. E, şimdi baya biraz fazla genişledi bu abi burası. Bu arada abi attığınız yorumları silmeyin yani.
<laughs>
O silen arkadaş şu an kendini hatırladı. Niye yaptım ben bunu dedi ama artık çok geç. Şimdi ben, ben burayı genişletiyorum abi de ne için genişletiyorum, neden genişletiyorum hiçbir fikrim yok. Ee, şimdilik şöyle dursun. Torpaklarımızdan alayım ben biraz da. Ben niye böyle bir şey yaptım? Ee, altmış dört tane torpağımız var. Torpaklarımız var. Bugra ne yapıyorsun? Nasıl düşülür diye eğitim mi veriyorsun? Abi iyi, bu taşlar biraz daha iş görür. Ee, şimdi şöyle yapayım. Bir tane de taşımız kaldı abi. Bir stack ve şeyimiz oldu. Ne işte duvarımız oldu. Şimdi bu kadar yer yeter herhalde. Ee, diğer tarafa doğru da bir tarla yapacağım arkadaşlar. Ha, bu arada kemik tozu varmış üzerinde. Nereden geldiğini bilmiyorum. Neyse bunu atalım bari. Abi burayı sonra bir şekilde değerlendiririz. Ben hemen şu tarafa doğru geçmek istiyorum. Şurayı kırayım ben. Şimdi şu ağacın kırıp sapling toplayacağım. Çünkü diğer ağaç, kestiğimiz ağaçların saplingleri Buğra düştüğünde kayıp oldu sanırım. Bende yok çünkü.
Evet, bir tane sapling daha. Şöyle uzun bir şey yapacağım arkadaşlar. Yol gibi. Ben işte ben burada build yapıyorum. Buğra orada taş kasıyor. Bence çok mantıklı bir şey.
Değil mi?
bir, iki, üç tane boşluk bırakalım abi. Tamam.
Ay abi ya çok yorgunum.
Niye?
Bir, uyuyacağım birazdan.
Niye?
Ne bileyim, son bir haftadır gecemiz gündüzümüze karıştığı için.
Ya aslında bu olaya adapte olabilirsin bence. Evet, böyle sesler de çok hoşumuza giden şeyler var.
Hı?
Diyorum ki kardeş diyorum, adapte ol, adapte. Bir, iki boşluk koyup bir şey, iki boşluk koyup bir tane kum. Kum diyorum, toprak. Şu an yaptığımı siz görmediniz, Buğra da görmeyecek. Videoda keseceğim diyorum. Tamam, bu şekilde üç tane mi koyduk abi? dört tane olsun bari. Şimdi abi, ha şu şekilde. Buğra'cığım.
Efendim?
Canım ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya öyle?
Arkadaşlar Skyblock bir süre böyle sıkıcı gider. Çünkü hani bunun siz de farkındasınızdır umarım. Hayır derseniz ki daha eğlenceli bir seri bulun. Yani ben burada böyle burayı geliştiririm. Ee, daha eğlenceli bir seri yarat derseniz yaratırız. Ee, yaratmaya çalışırız daha doğrusu.
Sorun değil.
Normalde Hexxit çekecektik. Ee, bulunduğumuz şirkette sıkıntı çıktı ve ben niye burayı böyle yaptım ya? Neyse kıralım bari. Burayı da kır. Aslında hiç burayı koymasaymışım daha iyi olurmuş da neyse koyduk artık. Abi şurası. Ve şurası. Şurası. Tamam, orayı koymamışım zaten. Ee, bu şekilde. Ee, burası böyle boş bir şekilde. Ne gülüyorsun lan?
Neye güldüm lan, gülmedim ben.
Gülme lan bundan sonra.
Allah'ım ya.
Kardeş bak her şeye gülüyorsun, olmuyor böyle. Şşş birader cevap versene ya. Şş, alo. Kardeş. Ben senin bildiğin çocuklara benzemem ha.
Şşş birader. Hayırdır? Hayırdır? P V P kapalı diye artistlik yapma, açar gelirim.
Allah Allah.
Git orada taş kas. Benim sinirimi bozma.
Ay Allah.
Sana ceza yirmi dört saat taş kasacaksın bundan sonra.
Allah sanki başka bir şey yapıyorum.
Ne yapayım Buğra? Şu an hani senin için de benim için de en sıkıcı bölümlerden biri. Yani en sıkıcı bölümler hatta.
Yani.
Ne bileyim böyle aboneler falan katılmak isterse çok daha hoş olur.
Abi, abi zaten dün nasıl bir sıkıcılık geldiyse yedi aboneyi bir anda kaybettik.
Vallahi ya dün moralimiz bozuldu arkadaşlar. Videoyu çektik zaten dün her şey üst üste geldi. Hani bari muhabbet sohbet edelim ben bu ilk yaparken mal mal beklemeyelim. Her şey üst üste geldi. Ee, önce işte video yetiştirmemiz gerekiyor. Yetiştiremiyoruz. Hani yetişecek ama videolarda sıkıntı çıkıyor. İşte dün zaten izlediğiniz Minecraft serisinde söylemiştik videoda sıkıntı olduğunu. Ee, videoda sıkıntı çıktı. Ondan sonra neyse dedik, tamam hallettik. Ee, sonra işte video upload'ını yapacağım. Ee, yani yapıyorum. Bir yandan da Hero Zero'yu çekeceğiz. Ona hazırlanıyoruz. Burak dedi ki kanka dedi, abone kaybetmişiz dedi. Dedim iyi tamam, hani e, gelen de olabilir giden de olabilir. yedi tane dedi. Abi dedim yedi tane abone bir anda nasıl kaybolur ya? Sanki şey mi anasını satayım, gizemli yedi tane abonemizi
Ya arkadaşlar biz
gece bir yerlere mi götürdüler, ne yaptılar?
biz her boş ya zaten sabahları genelde boşuz da boş kaldığımız zaman YouTube analizlerine de Social Blade analizlerine de yedi yirmi dört bakıyoruz yani. Boş kaldığımız her an. Abi bir girdim hani abone kaybediş saatlerine girdim.
Yani
yedisi de aynı anda çıkmış. Hani bir iki saat arayla çıkarsın falan anlarım. Bir bir kaybederiz de yedisi de aynı anda çıkmış. Dedim ne oldu acaba? Bir şey mi kötü gitti?
aynı anda derken arkadaşlar hani on on beşer dakika arayla sanırım.
Ya işte bir saat içinde yedisi de çıkmış. Aynı saat içinde.
Evet, çok güzel.
Farklı dilimde.
Aferin size. Ha, çok güzel oldu.
Yani biz zaten içerikte sıkıntı çektiğimiz için yani mecbur olduğumuz için günlük bir videoya düşmek zorundayız.
Aynen, onu da söyleyelim, söylemediysek söyledim sanırım ama.
Ki ya zaten bugüne kadar e, bak videolara baktığımız zaman e, günde iki seri atıyoruz. Atıyorum mesela bir gün Minecraft attık. Yanına Hero Zero attık. Mesela dün öyle yaptık. Minecraft otuz kırk izlendi. Hero Zero yedi izlendi. Ama Hero Zero'nun ilk on dakikası otuz izlenmişti. Yani bir kişi sadece bir video izleyip de mi gidiyor yoksa kitlesi mi azaldı anlayamadık ama
Biri Hero Zero'yu çekmeye devam et. Bak abone oldum demiş arkadaş. Teşekkürler ona da abone olduğun için.
Sen abone olmasan artık ne olurdu bilmiyorum. Buğra YouTube'u bırakmaya falan kalkardı herhalde. Hay anasına zombi koyduğumun domuzları. Abi taş koydum mu? Buğra kimse yok ya. E, kimse yok diyorum. Şey, hiçbir şey yok. Buğra sana ev yapacağım buraya.
<laughs>
Bak bir de yüksek girişli yapacağım ha evi. Diyelim
Bravo kardeşim.
Ha, bu kadar yüksek girişli.
Ne abi, dün yedi kaybettik, bugün on bir kazanmışız. Yani şu ana kadar on bir kazanmışız.
on bir mi?
Biz bu videoya gelene kadar on birdi sanırım.
Tamam, videodan çıktığında yedi tanesini kaybettim.
<laughs> Arkadaşlar bir de bizim gündüzümüz gecemize karıştığı için videoları, yani şu an izlediğiniz videoyu biz aynı gece çektik yani. Biraz mala bağladık o yüzden.
Ya çektik değil, çekiyoruz zaten şu an.
Aynen yani şu an çekiyoruz. Siz izlediğinizde biz şu an saat altıda izle-, izleyeceksiniz. Biz bunu şu an saat üçte çekiyoruz. Yani üç saat öncesini izleyeceksiniz.
Abi bir dakika da bir şey deneyeceğim. Ya. Şunu niye alamadım ben ya? Durun beyler, böyle ikili olmayacak ya. Daha giriş çok uzağa gidecek. Şunu kıralım da. Tamam, bir yüksek giriş dedik de o kadar da yüksek bir giriş değil. Buğra önce bu kadar. Ya inşallah beğenirsiniz seriyi, diyecek bir şeyim yok şu an. Ee, evet Buğra, muhabbete devam edelim bu arada. Çok sessiz kaldık ya.
Abi, muhabbete devam edelim. Ee, ben bir tane öneri vereyim. Minecraft'la ilgili değil ama eğer şu an C S G O oynayan kişiler varsa E, e, Jackpot'tur, e, işte e, neydi abi, Raffle'dır, e, kasa açımıdır vesaire oyun dışından yapmayın abi.
Bırakın. Aynen abi. Yani Jackpot zaten oyun içinden yapılmıyor da.
Çünkü Yani işte ne bileyim kasa açımını vesaire oyun dışı yapmayın. Çünkü Valve siteleri kapatırken o bot üzerine alışveriş yapan herkesi banlıyor. Yani, yapmamaya özen gösterin.
Ya biz oturup ban yemedik ama e, yiyen tanıdıklarımız var. Yapmayın abi. Tanıtım yapan YouTuber'lara da bir tepki gösterin abi, yapmasınlar tanıtımları.
Yani şu şekilde yapmasınlar.
Ya mesela
Hani iyi güzel siteler. Ben de zamanında iş yapıyordum ama şimdi sen girip tanıtım yaparsın. E, adam banlanır, sen bunu vebalini al, almaman gerekiyor yani. Doğru olan bu bence.
ya mesela şu an açık kalan site sayısı üç dört tane falan sanırım. Hala gidip onları çeken YouTuber'lar var. Ya abi hani kapandığı zaman senin tanıttığın adamlar orada oyna- oynadıysa eğer ban yiyecek yani. Belki sen yemeyeceksin. Sen farklı bottan oynuyorsun ama o adamlar orada ban yiyecek.
Yani ya şimdi YouTube'da bu tür işleri yapan adamın iki üç tane C S hesabı vardır. C S hesabı diyorum yani C S olan. Ana Steam hesabından oynamaz zaten. O adam da biliyor bunu. Para tatlı geliyor. Ee, yani şu an bana gelse yapacağımı pek sanmıyorum bu işi. Ee, çünkü hani bunun vebaline girmek zor bir şey abi yani. Benim yüzümden bir adam, yani bir kişi, iki kişi, belki binlerce kişi ban yiyecek ve ben bunun vebaline girmek istemem. Yani o adam bana be-, gidecek, bela okuyacak. Ee, annemin kızlık soyadına kadar küfür edecek ki bunu ben de yaparım bir yayıncı yüzünden ban yesem. Ee, o yüzden işte ben olsam yapmam ama yapan adamlar var. Bunları görüyoruz YouTube'da.
Ya tabii herkesin vicdanı kendine ama yani biz sadece size oynamayın diye önerelim.
Aynen, oynamayın.
Seçim sizin.
Oynayan arkadaşlarınızla da oynarsan anam baban ölsün diye. Ya zaten ee, sen şimdi o adamı küfür ediyorsun eyvallah da. Ne bileyim, ekmek parası diye bir şey yok abi. YouTube'dan para kazanmak bu kadar da hani basit bir şey değil. Ben günlük bir milyon dolar kazanmıyorum yani. Günlük bir dolar bile kazanmıyorum şu an. Ee, ha, ka-, bundan şikayetçi miyim?
Ki zaten
Hayır değilim. Zaten Buğra'yla bu işe, e, hani gönül verme.
yani ilk başta hani biz zaten bu işe girerken başladığımız gibi para kazanacağız diye girmedik. Kimse başladığımız gibi para kazanacak diye girmiyor.
Ya şu an hani ben yüz, yüz bin abone olsam da günlük hani bir milyon dolar kazanmamla bir lira kazanmam arasında benim için çok bir fark yok. Yani bunu da söyleyeyim.
Ki şu an zaten e, Social Blade kullanmayı bilenler isterse girip bakabilir, bizim kanal U R L'mize girdiğin zaman biz zaten aylık e, en fazla on dolar kazanıyoruz ki kazanmıyoruz zaten. Farkındaysanız hiçbir videomuzda reklam yok.
Ya öyle bir şey yok abi. Bizim videolarımızın, e, da reklam var eyvallah ama hani böyle milyon dolarlık bir reklam almışlığımız daha yok. Buradan şirketlere duyurulur. Daha sponsorumuz yok.
Yani hani ilk başlarda reklam yoktu. Şimdi e, yani Google'da e, nasıl diyelim e, para anlaşması diyelim biz, yani şey kontrat gibi bir şey imzaladığımız için mecbur reklamları açtırdı.
Ya aslında mecbur değil de açmazsam para vermem dedi.
Açtırdığı için araya reklam koymak zorundayız.
Ya şu an benim para, o paraya ihtiyacım var.
Ya, ya şöyle diyeyim.
Hani ama ne şekilde ihtiyacımız var?
Bizim Google'la anlaşma imzalamamız için reklamları açmamız gerekiyordu.
Hani
A- açmazsanız imzalayamazsın dediler.
yani
O yüzden açmak zorunda kaldık.
ya e, AdWords hesabın için ya e, şöyle söyleyeyim. E, ne şirketler deniyordu burada onlara ya? Ben ha, networklere e, giriş yapabilmek için bu networkler sizin videonuz.
Network.
Şu an aslında hani bu bizim için e, çok önemli bir şey değil. Çünkü biz burada yüz iki yüz bin şey abonelik bir kanal yönetmiyoruz. Yani öyle bir kanalımız yok ama e, yakın zamanda girip, çünkü e, girip onlara sağlam bir gelir değil, sağlam bir kitle kazandığınızı kanıtladığınız zaman sizi YouTube konferanslarına falan gönderiyorlar ve bu bizim için büyük bir artı aslında.
User disconnected from your channel.
Evet, bilgisayara gitti Buğra'nın, ne mutlu bize. Ee, ben konuşmaya devam edeyim biraz daha. Yani e, oraya katıldığımız zaman bizim ekstra bir karımız şu olacak. YouTube bize e, herhangi bir şey yapıldığı zaman YouTube konferansına buradan bizim için bilet alabilecek bir network şirketi doğuyor. Ee, tabii ki o adamları da kazandırmanız lazım size bunları yapmaları için. Ee, en azından aylık bir elli altmış lira civarında bir şey kazandıracaksınız ki, yani pardon lira demişim, dolar civarında bir şey kazandıracaksınız ki size bu e, yol ve yol yemek ve para olarak geri dönsün. Ya daha çok para olarak geri dönmez ama işte yol ve yol ve su olarak geri döner. Tam bir belediye başkanı konuşması yaptım sanırım. Ya işte arkadaşlar hani bu durum böyle. Bizim e, reklamları açmamız gerekiyordu bir network şirketine girmemiz için ve biz bunu yaptık. Hani zaten şu an e, daha önce YouTube'da bir kanal olan adamlar bile biz şu an hiçbir para kazanmıyoruz. Kazandığımızı iddia eden arkadaşları sahneye davet ediyorum. Hani nasıl kazanıyormuşuz biri anlatsın biz de bilelim yani, biz bilmiyoruz daha ne kadar nasıl kazandığımızı. Öyle birisi varsa, hani bunlar çok kazanıyor abi diyen birisi varsa o arkadaşı da bekliyoruz. En kısa zamanda gelip bize bir yardımcı olsun nasıl kazanacakmışız. Burası böyle kalsın abi. Sonraki videoda artık düzeltiriz. Evet arkadaşlar, Oyun Disket'ten bu video bu kadar o zaman. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Buğra Asoy da size hoşçakalın diyecek.